Sayın Belediye Başkanım, Sayın Okul Müdürüm, Sayın Müdür Yardımcım, değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli misafirler ve sevgili öğrenciler. Beyyazı İlkokulu'nun hazırlamış olduğu bahar şenliklerine hepiniz hoş geldiniz. Ayrıca bugün birinci sınıflarımızın okuma sevincine de eşlik edeceğiz. Programımıza başlamadan önce sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bu vatan için canını feda eden tüm şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna ve arkasından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Beyyazı İlkokulu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Rahat. Hazır ol. Dikkat.
Rahat.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir mutluluk parıltısısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar mühim, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk. İlk olarak bir A sınıfının hazırladığı Biricik Öğretmenim şarkısını dinleyeceğiz.